Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir seçim dönemi geçirdiğimize inanıyorum. Hepinizin eline emeğine sağlık. Herkes elinden geleni yaptı bu süreçte. 11 ilçenin tamamını gezdik. Yönetim kurulu arkadaşların bazıları katıldı, bazıları katılamadı. Her yerde takdir gördük. Afşin'de de birçok arkadaşa ulaştık. Beldelerin tamamını gezdik. Mahallelerin birçoğunu gezdik. Herkesin elini belki sıkamadık ama birçok kişiye ulaştığımızı inanıyorum ben. Yanına varamadığımız, elini sıkamadığımız hemşerilerimiz de haklarını helal etsin. Emin olun ulaşmaya çalıştık. Başarılı bir seçim süreci yaşıyoruz. Emin olun anketler de bunu gösteriyor. Afşin'deki oy artışı sürpriz olacak. Bunu göreceksiniz. Son zamanlarda yapılan en sonki ankette %200 civarında bir önceki seçime göre oy artışı gözüküyor arkadaşlar. İnşallah bu sandığa yansır. Selçuk Başkanımın da dediği gibi seçim sonuna doğru kaybetmeye alışmamış olan bir iktidar var. Ama bu sefer kaybedeceği belli olunca provokasyonlara başladılar. Her yerde saldırı var. Belki birebir de benim araç plakamdan dolayı üstüme kamyon süren de oluyor. Farklı şekilde taciz edenler de oluyor. O gün Maraş'a giderken yine bir araba tarafından sürekli takibe alındık. Tabii biz bunlardan korkmuyoruz, yılmıyoruz, aldırmıyoruz. Biz huzurlu bir seçimden yanayız. Süreci de böyle tamamlamaya hedefledik. Bazı uslubunu bozan arkadaşlar oluyor. Onlara da sesimizi çıkarmıyoruz. Onlara da burada şu çağrıyı yapıyorum. Hepimiz bu memleketin insanıyız. Hepimiz kardeşiz diyoruz. Bizim kimseyle bir husumetimiz yok. Siyasi görüşlerimiz farklı olabilir ama herkes kendi fikrince siyaset yapıyor. Bu ülkeye hizmet için çalışıyor, emin olun. Biz onlara kırgın da değiliz, üzgün de değiliz. Yarın cenazede yine bir araya geleceğiz. Düğünlerimizde bir araya geleceğiz. Onun için bu tür şeylere, taşkınlıklara gerek olmadığına inanıyorum. Bu arada seçim süresince son şeye girildi. Emin olun huzurlu bir seçim olacağı kesin. Çünkü emniyet güçlerimizin tedbirleri aldığına inanıyorum. Bu tür girişimlerimizde il başkanımız ve milletvekilimiz Ali Öztunç tarafından gerekli tedbirler alındı. Valiyle görüşüldü. Gerekli yerde koruma falan da talep edilebilecek. Bu tür çalışmalar da var. Ama ben Afşin'de bir sıkıntı olacağına kesinlikle inanmıyorum. Bu seçimin de zafer bizim olduğu kesin artık, yani kendilerin yaptığı ankette de görüküyor.
Saldırı sebepleri de bu. Hiçbir zaman biz şiddetten yana olmadık. Bize de yakışmaz zaten. Yapan arkadaşlar da kendine yakıştığı şekilde yapsın. Çok da önemli değil. Biz bu süreci huzur ve güvenli bir şekilde barış içerisinde tamamlamaya çalışıyoruz. Farklı siyasi görüşlerden dolayı insanlar birbirini kınamamalı. Yani ben ona inanıyorum. Yani bir Cumhuriyet Halk Partili bir AK Parti ile MHP'li ile oturup konuşabilmeli, siyaset tartışabilmeli. Aşık Veysel'in de dediği gibi koyun kurdule gezerdi, fikir başka başka olmasa diyen Aşık Veysel'in dediği gibi herkes aynı düşüncede olsa zaten bu siyasi partilerin de amacı olmaz, kuruluşunun sebebi de olmaz. Bundan dolayı herkes fikrini demokratik bir şekilde ifade edebilmeli, açıklayabilmeli, savunabilmeli. Cumhuriyet Halk Partisi de zaten kuruluş amaçlarından biri de bu, demokrasidir. Bundan dolayı da bizden yana sıkıntı yok. İnşallah oyumuzu kullanacağız, zaferimizi de ilan edeceğiz. 14 Mayıs akşamı da hep birlikte inşallah sevincimizi eşimizle, dostumuzla paylaşacağız. Ülkemiz için de, Afşin'imiz için de hayırlı olsun diyoruz. Kazananı tebrik edeceğiz, kaybeden de tebrik etmeyi bilecek diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.